Rüyada zikir görmek, zikir çekmek ne anlama gelir? Rüyada zikir çekmek, ahiret ve dünyanın gerçek güzelliklerinin bilincinde olmaya, Allah'ı zikretmeye, sevaba ermeye, hayra, güzelliğe işaret eder. Rüyada zikir çekmek, önemli bir durumu yahut bir işi hatırlamaya, hadiselerden gerekli dersi çıkarmaya, hayır yapmaya, doğru yolda olmaya delalet eder. Rüyada Subhanallah, La ilahe illallah ve Allahu Ekber zikirlerini söyleyerek zikir yaptığını görmek, rızkınızın artmasına, başarıya, saygınlığa delalet eder. Rüyada zikir çektiğini görmek ve kişinin rüyasında Allah'ı andığını ve ona ibadet ettiğini görmesi, o kimsenin düşmanlarının şerrinden kurtulmasına, hayır kapılarının açılmasına, belalardan uzaklaşmaya, zor olan işleri başarmaya delalet eder. Rüyada zikir sesi duymak ise bolluğa, berekete, servetinizin çoğalacağına delalet eder. Rüyada zikir halkası görmek ise rahmete, affa mazhar olmaya, şerefe delalet eder. Rüyada camide zikir çekmek ise şeytanın şerrinden emin olmaya delalet eder. Rüyada zikir meclisinde bulunmak ise manevi hayatınıza dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada Allah'ı anmak zalim bir kimseye galip gelmeye, onun şerrinden emin olmaya delalet eder. Rüyada zikir çeken erkek görmek ise iyiliğe, güzelliğe, hayra delalet eder. Rüyada zikir çekenleri görmek sıkıntılarınızdan kurtulmaya, manevi hayatınızın güzelliğine, iyi bir çevreye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.